Kanalımdan ve mutfağımdan herkese sevgiler. Bugünkü tarifimiz kuş yuvası kurabiyesi. Hiç vakit kaybetmeden tarifimin detaylarına geçiyorum. Kurabiyemin yapımına ilk olarak oda ısısına gelmiş olan margarinimi kabın içerisine alarak başlıyorum ve biraz karıştırıyorum. Daha sonra üzerine bir buçuk yemek kaşığı şeker ve bir su bardağına yakın pudra şekeri bırakıp tekrardan karıştırmaya devam edeceğim. Ardından bir su bardağından bir parmak eksik olan nişastamı da bırakaraktan spatulada kalan hamurumu alıyorum ve yoğurmaya başlıyorum. Ve ardından hamuruma bir buçuk su bardağına yakın un bırakıyorum. Daha sonra ise yarım paket kabartma tozu bırakaraktan yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumuzun kıvamı ele yapışmayan yumuşacık bir hamur olana kadar yoğurmamız gerekmektedir. Bu yüzden ilk başta bir su bardağı unumuzu bırakalım ve kalan yarım bardağı ise kontrollü şekilde ekleyelim. Hamurumuzun sert olmamasına dikkat edelim. Hamuruma bu esnada üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ bıraktım. Ancak bu kısmı çekmeyi unutmuşum. Ardındansa üç yemek kaşığı kadar kakao bırakıyorum ve yoğurmaya devam ediyorum.
Hamurumuzun yoğurma işlemini tamamladım ve kıvamını göstermek istiyorum. Kulak memesi kıvamında olması gerekmektedir. Kurabiyelerime şekil vermiş olduğum aparatımı çok daha hızlı bir şekilde kullanmak için hamuruma ilk başta böyle küçük şekiller veriyorum. Daha sonra ise yapımına geçiyorum. Kurabiyelerime şekil vermek için sarımsak ezici kullandım. Bunun için ilk başta az önce yapmış olduğumuz şekilleri ezicinin içerisine bırakaraktan başlıyorum ve biraz bastırıyorum. Aparatımın kapağını sıkıca kapattıktan sonra şekil verme aşamasına geçiyorum.
Vermiş olduğum boyutlar hamuru tam orta kıvamda yapmaktadır. O yüzden aparatın içinde bulunan hamuru sonuna kadar kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bu şekilde çok kalın veya çok ince olmamaktadır. Kurabiyelerin dağılmasını engellemek için hafifçe bir elimle toparlıyorum. Ancak fazla bastırmamaya dikkat ediyorum. Daha sonra ise çay kaşığı yardımıyla ortasında biraz boşluk oluşturacağım. Ve kurabiyelerimin hepsini bu şekilde yaptıktan sonra daha önce ısıtmış olduğum fırında yüz yetmiş derecede yedi dakika kadar pişiriyorum. Fırından yeni çıkmış olan kurabiyelerimin üzerine eritmiş olduğum çikolatamı bırakıyorum ve daha sonra süsleme aşamasına geçiyorum. Ve kurabiyelerimin son aşamasına gelmiş bulunmaktayım. Kuş yumurtasına benzer şekerlemelerden kullanıyorum. Bu şekilde biraz daha gerçekçi olacaktır diye düşündüm.
Kurabiyelerim pişerken hiçbir şekilde yayılmadı ve dağılmadı. Gerçekten de tadı ve görüntüsüyle harika kurabiyeler oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Ve bir tarifimin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.